Beyler duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz?
Evet.
Şimdi sikeceğim hepsini.
Sikeyim. Ve araba geliyor.
Beyler hazır mısınız?
Now, bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case.
<laughs> Bir tane kill çaldı adam.
Get hyper.
Bak adam what the fuck yazdı, gördünüz mü? Adam bile şaşırdı ne olduğunu amına koyayım. Kardeş çarptaki işte sağ ol.
Get hyper.
İttir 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 şunu ittir.
Ben orada 2 kilo aldım beleşten, ben mutluyum.
Get hyper.
Hayvan hayvan.
Aa beyler Pantheon'da double buff varmış. Gulu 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 gulu, Pantheon'u buraya çağırıyorum şu an. Gel lan buraya.
İbo'ya bak. İbo.
Gulu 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 gulu.
Dın.
Easy double buff, gördün mü oğlum? Adamların içinden gelip gulu gulu dansı yaparak double buff aldım.
O nasıl bir taktik? Ya lan git.
Gökhan'ım ben sikeceğiz şimdi onları.
Nunu gel buraya, Nunu gel buraya, Nunu gel buraya. Oğlum bak gizli açancılık yapıyorum. Bak şimdi bak bak bak.
Ya mal bu adam ya. Ben çıkıyorum oyundan.
Kardeş şimdi orada girsem ölürdüm. Bak görüyor musun?
Atıyorum ben seni gruptan, gelme sen.
Kardeşim şimdi öldün diye hemen ağlıyorsan biz yapacak bir şey yok hani devletimiz karşılamıyor bunu.
Çek bak.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Abi Yasuo öldü. Yasuo öldü abi. Öldü.
Swain var.
Adam öldü.
Yasuo öldü.
Adam öldü abi.
Allah, aziz Allah yardım edin. Aziz Allah. Aziz Allah. Yardım et, yardım et. Komutan çek. Komutan çek amına koyayım. Komutan çek. Kurtar kurtar komutan çek.
Beyler birisi Lulu'yu görüyor mu?
Tamam.
Ya anasını.
Tamam. Gizli ajancılığa başlıyorum beyler, çok sinirlendim.
Abi adamların canları yok ya. Vurun Allah aşkına bir tane ya.
Tamam birini götürdüm.
Ne korks adamlarsınız ya.
Ben ne tank adamım be.
Şimdi bu...
Neyse çok iyi.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Ben taşıyorum. Ben taşıyorum ya.
Hayır.
4 kilim var.
Tamam, GGGG event bizde.
Aa iyiyiz lan harbiden de.
Tek
Aa ne yapıyorsun lan şerefsiz. O benim. Teşekkürler. Aa beleş katamı gördüm. Beleş katamı gördüm.
Now, bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case. Get hyper. Get hyper. Get hyper.
çok iyiydi.
Oğlum var ya acayip iyiyim ha.
<laughs> Adam çalarak penta attı lan.
Oğlum bana bir şeyler oluyor, bana bir şeyler oluyor. Karakter çarpıldı.
Kanka penta attın ya.
Get hyper.
Oğlum çok iyiyim ha bak. Dur bir dakika bekleyin.
Bunun da selamı var. Bunun da selamı var, evet, benim adım Justin. Siktir git Justin. Neyse, Justin'i attık gitti. Justin'i feda ediyorum.
İtemi alacağım çünkü. Canımı da fullleyeceğim.
Kenan base atma.
Aa, kartopu çalışması. Gelin lan, gelin gelin.
Kartopu challenge.
Gelin oğlum, osuracağım üstünüze. Osuracağım. Gidebiliyoruz mu lan kartoplarına? Oğlum öldürmeden önce kartopu atın bakın ha.
Yok yok.
Ölmek önemli değil, kartopu. Kartopu! Allah kafana.
Kartopu challenge.
Pipi adam. Oğlum Lulu'ya bak lan, sikiyoruz. Lulu sikme challenge.
<laughs> Kartopu kartopu kartopu.
Kartopuyla öldürmeyi deniyor. <laughs>
Oğlum atın atın, bombalayın amına koyayım. Ben arka safhaya geçtim beyler, bombalıyorum bombalıyorum.
Yavaş başka bir şey yapmıyor.
Arka safhadan bombalıyorum ben. Sakin.
Ya slow'um ya.
Şuradan ah ah popom. Bomba bomba.
Bitmedi.
İsmail YK bomba top.
Bir dakika.
Bitti.
Kazandık mı, kazandık mı? Easy. Oğlum Zoe sıçra attı.
Oo, lanet rakip minyonu. En sevdiğim şey bu benim. Rakip minyonları çok salak kalıyor.
Penta penta penta. Lan ultim yok. Ultim yokmuş. Aha, kurtarın lan.
Ben nasıl
Bir de abi ara sıra BC Q'su atıyor benim şey.
Oğlum kaybetme. Hadi hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Şu döv şunu, döv şunu. Şuna saldır.
Evet, evet bebeğim. Evet. Sen de bu iş, sen de bu iş. Easy mi? Lan koşsana. Lan 15 canı kaldı. Easy, easy.
Aferin oğluma benim. Yalancı adam.
Oğlum var ya, bunların hepsini ben öğrettim ona. Bunların hepsini ben öğrettim ona.
Adamsın.